Ele gökyüzünden uçan bölük turnalar. Yok mu gayretinizden aldı dert beni of, of. Dert beni. Gece gündüzden hayaline geldim, of of geldim. Mecnun edip çölede vurdu dert beni oy, oy, oy.
Hele hele.
Lan bizim biralar nerede lan?
Dert beni.
Selamun aleyküm. Afiyet olsun ağalar.
Gece gündüzden
Yeğenim ne yaptın? Abi dayı sen ne yaptın?
hayaline geldim, of geldim.
Çalıyor mu yeğen?
Mecnun edip de çöle vurdu dert beni of, oy, oy,
Abi var mı bir eksiğin ihtiyacın? Valla. Abi var mı bir eksiğin ihtiyacın? Var var dayı.
oy.
Ver dayı.
Dert beni.
Sodayı bir ver abi. Şu bireye gönderdiydim bebeğe la bebe.
Hele bilmem hayal gibi, bilmem düş gibi.
Hele hele hele.
Geldi geçti de baran gibi, kış gibi.
Of, kış gibi. Şahin yuvasında garip kuş gibi, kuş gibi. Hele tuttu birer birer savurdu yel benim oy oy oy. Yel benim. Şahin pençesinde de yavru kuş gibi, kuş gibi. Hele tuttu da birer birer yoldu dert benim of of oy oy oy.
Abi yanıyor, teşekkür ederim.
Dert benim.
Neye getirtir ben yanına gideyim mi?